Düzenimiz olmasa döneriz yani.
O halde ben de yaşadığım bir zorluktan bahsedeyim.
Benim de şöyle oldu.
İnsanı zorlayan bir şey, insana değer katar.
Bu tarz videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız abone olup takip edebilirsiniz. Çünkü bizim anlatacak daha çok şeyimiz var.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Zeynep var. Zeynep'i önceki videolardan tanıyorsunuz. Zeynep'in hikayesini anlattığımız videoyu izlemek isterseniz ekranın şurasında çıkan karttan ulaşabilirsiniz o videoya.
Hep bunun ne olduğunu <laughs> merak ettim. Şöyle yapınca bir boşluk oluyor ya.
Aynen. Nasılsın Zeynep?
Çok iyiyim Emre'cim. Sen nasılsın bu güzel günde?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün neredeyiz?
Bugün Düsseldorf'tayız. Şu anda arkamızda harika bir manzara var. Bir kule var.
Evet.
Kule gözüküyor mu?
Gözüküyordur, evet.
Evet, kulemiz var. Nehirdeyiz. Ben az önce göl demiştim ama nehirmiş burası.
Ay.
Yani deniz olmayınca hiçbir şey aradaki farkı anlayamıyoruz. Gerçekten harika bir manzaramız var şu anda.
Evet, evet.
Rüzgar olmasa daha güzel olurdu ama şu an mutluyuz.
Evet. Şu an güzel, evet.
Bu manzarayı siz de görün istedik.
Bugün farklı bir mekanda çekim yapmak istedik arkadaşlar. Zeynep'le Düsseldorf'ta buluştuk ve başlıktan da gördüğünüz gibi bugünkü videonun konusu Almanya'da yaşadığımız zorluklar olacak. Hep Almanya hakkında bilgiler veriyoruz. Almanya'nın hep güzel taraflarını anlatıyoruz gibi de olsun istemedik ve her açıdan Almanya'yı ele almak istiyoruz. Yüksek lisansı Almanya ya da lisansı Almanya'ya geldiniz. Ne tür zorluklarla karşılaşacaksınız? Biz ne tür zorluklarla karşılaştık? Şimdi sizlere kişisel tecrübelerimizden bahsedeceğiz.
Çok zorlandım.
İstersen Zeynep'ciğim bir sen bir ben e, anlatabiliriz.
Evet, ben e, her türlü zorlukta Emre'yi yeneceğimi düşünüyorum. E, öncelikle bunun e, genel sebebi nedir Emre'cim?
Nedir Zeynep'ciğim?
E, Almanca bilmiyorum tabii ki. E, bunun vermiş olduğu zorluğu çok yaşadım.
O zaman ilk e, ondan başlayalım. Almanca bilmemek diyorsun.
Evet, Almanca bilmemek. Şöyle ki arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman bir belediyeden randevu alıp kendi şehrinizdeki, ondan sonra ikametgahınızı buraya aldırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ve bunun için bayağı uzak bir tarihe veriyorlar zaten bunu. Ben daha Almanya'ya gelmeden önce Emre sayesinde bu randevuyu almıştım. Ama e, oraya gittiğim zaman Emre bana yanlış bilgi vermesi sonucu ben bana demişti ki işte İngilizce bilerek halledebilirsin diye. Ben de hiç yanıma birini götürmemiştim. Ve işin komiği şöyle bir şey oldu. Hani randevu sırası bana geldi. Karşıdaki görevliyle adamın İngilizcesi benden on kat daha iyiydi. Ve bana diyor ki Almanca bilen biri olması lazım. Ben diyorum ki ama siz beni anlıyorsunuz. Ben de sizi anlıyorum. O da dedi ki önemli değil. E, Almanca bilen biri olması lazım. Prosedür böyle dedi. Beni şutladılar. Ve ben daha sonra bir ay sonraya randevu bulabildim.
Hı hı.
Böyle e, Almanca bilmiyorsanız bürokrasi e, yani de yani evrak işlerinde bayağı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Zaten o günden sonra ben hep Almanca bilen arkadaşlarımla gittim.
Hı hı.
Bu bence e, ana zorluk olabilir eğer bilmiyorsanız.
Evet.
Evet.
Bu arada ben de senin sayende şunu öğrendim. Aynı eyalette veya yakın şehirlerde olsak bile her şehirde bu süreçler yüzde yüz aynı olmayabiliyormuş.
Evet.
Ben de bunu öğrenmiş oldum. Sen buraya İngilizce bilerek geldin aslında. Bölümünde İngilizce.
Evet.
Sadece İngilizce bilerek Almanya'ya gelmenin ne tür zorlukları var başka?
Şöyle bir zorluğu var. Ben e, Almanca öğrenmek istiyorum tabii ki.
Hı hı.
E, ama şöyle bir şey oluyor. Şu an aynı zamanda çalışıyorum ve okuyorum. E, derslerime odaklanmak ya da işte çalışmak Almanca çalışmamı zorlaştırıyor.
Evet.
Zaten bizim bölüm international bir bölüm olduğu için Alman olan çok az insan var ve genelde hiçbirimiz Almanca bilmiyoruz.
Hı hı.
Bir Alman arkadaşınız yoksa da o da zor. Ki zaten Almanca bilmeden direkt adama gidip de Alman arkadaşınızın olması da bir önemi olmaz yani hani olsaydı bile.
Evet.
Çünkü gidip hiçbir şey bilmeden konuşamayacağımıza göre.
Evet. <laughs>
Hani onun dışında e, sosyal hayatta zorlanırım. Yani dediğim gibi marketlerde değil ama hani bilmeyi isterdim.
Hı hı.
O zaman ben sana bir soru sorayım.
Lütfen.
Sosyallik demişken Emre'cim, e, sen Almanya'ya geldikten sonra sosyal hayatında bir e, değişiklikler yaşadın mı?
Hı hı.
Ya da nasıl bir e, zorluk oldu senin için buraya gelmek? Ya da bir zorluk muydu?
O halde ben de yaşadığım bir zorluktan bahsedeyim. Çok güzel bağladın. Abi oha. Dur şu da geçsin de. Tatil köyünde miyiz anasını satayım buraya? Benim için buraya gelmek aslında sosyal anlamda bir zorluk anlamına geliyordu. Çünkü biliyorsun ben iki bin yirminin sonlarında geldim ve o zaman korona gerçekten daha bir pandemiydi yani. Her şey evet belirsizdi vesaire.
Aynen, her yer kapalı.
Şimdi bu bilgiler ışığında aslında beni birazcık da olsa kurtaran değişim öğrencisi olarak Almanya'ya gelmek oldu. O zamanlardan hani biraz Bielefeld'de özellikle birkaç kişi tanıyordum. İşte o insanlar ve onların arkadaşları falan derken biraz e, sosyal hayatım ben gelmeden Bielefeld'de üç aşağı beş yukarı vardı.
Ha, iyi, bu güzel bir artı olmuş senin için.
Evet ama o olmasaydı kesinlikle sosyal açıdan çok yalnızlık çekerdim. Yine de bunu söyleyebilirim. Çünkü bütün arkadaş çevrem ve hani ne bileyim ailem falan hepsi şu an sonuçta İstanbul'da, Türkiye'deler. Her şeyi, herkesi geride bırakıp buraya gelmek, konfor alanından dışarıya çıkmak e, gerçekten cesaret gerektiriyor ve hani böyle sorunları, yani böyle problemleri de oluyor, zorlukları da oluyor.
Evet.
Almanya'ya geldiğiniz zaman yeni bir hayata başlayacağınız için aslında her şey yeniden başlayacak. Sosyal anlamda da yeni arkadaşlıklar kurmanız gerekecek. Bunun bir zorluğu var ama insan bence her şeye alışıyor. Burada da arkadaşlıklar ediniyorsun zamanla.
Benim de şöyle oldu. Ben de hani buraya ilk geldiğimde benim Erasmus çevrem hiçbir şeyim olmadığı için hani bir anda böyle boşluğa gelmiş gibi oldum. Daha sonrasında hani ne bileyim insanlarla dediğim gibi korona en azından yoktu. Yani var da geçen seneki kadar yoğun değildi en azından. O açıdan biraz şanslıydım.
Bir de sen çok dışa dönük bir insansın Zeynep. Bence o da büyük bir faktör.
Evet, yani o açıdan da o da benim bir artım oldu. Evet.
Benim ve bence Zeynep'in de yaşadığı bir diğer zorluk derslerin zorluğu aslında. Her ne kadar Türkiye'deki eğitim sisteminde elinizden geleni yapmış, yapan bir öğrenci olsanız da Almanya'daki eğitim sistemi bence daha kapsamlı ve aslında daha öğretici. Ve bu nedenle aslında burada zorlu bir eğitim var bence. Dersleri geçebiliyorum ama Türkiye'de olsaydım tabii ki daha rahat okurdum diyorum. Ama yine de bir şeyler öğrenebilmenin verdiği haz gerçekten çok güzel.
Bence dersler de lisans ya da yüksek lisans için Almanya'ya gelirsen karşılaşabileceğiniz bir zorluk. Sen ne dersin Zeynep'ciğim?
Ben kesinlikle katılıyorum buna. Hani e, ve hani mesela bilmiyorum her üniversitede aynı mıdır ama Türkiye'de e, iki dönem boyunca e, yani benim bildiğim, yani en azından bizim Ege Üniversitesi'nde böyleydi.
Hı hı.
İki dönem boyunca ders alıyorsunuz. Sonraki bir yıl tez oluyor ve hani aldığınız dersler e, hani ilk dönem dört, ikinci dönem dört ya da belki daha az.
Hı hı.
Burada mesela genelde yine dört dönem oluyor e, şeyler, e, programlar, master programları için konuşuyorum tabii.
Hı hı.
Üç dönem boyunca ders alıyorsunuz. Sonra yarım dönem tez yazma e, zamanı veriyorlar size ve işin kötü boyutu yani ben bir dönemde yedi ders alıyorum ya. Niye öyle oluyor? Yani Türkiye'de olsa hemen çat çat yapılabilecek bir şeyi ben burada yani bir dönemde yedi ders alıyorum ve hani gerçekten çok e, yoğun oluyor.
Evet. Hı hı.
Sürekli bazı dersler hani sadece sınav olmuyor. İşte sunum yapmanız gerekiyor, grup olmanız gerekiyor, projeniz, projeler yapmanız gerekiyor, ortaklaşa çalışmanız gerekiyor vesaire.
Evet, evet. Hı hı.
Tabii ki daha hani e, vakit ayırmanız gerekiyor. Aslında ben zor olduğunu çok düşünmüyorum. Hani yani çalışıldıktan sonra ben hani böyle bir hani birkaç tabii baba ders dışında hani en azından benim bölümüm nezdinde geçilebiliyor yani.
Hı hı.
Gerçekten hani öyle bu ders çok zor herkes kalır gibi bir şey yok.
Evet.
Ama işte yani bir, bir iki dersi var hani bölümün gerçekten geçmesi zor olan. Bir de işin kötü boyutu şu, onu da belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Burada Almanya'da bir dersten sadece üç kere kalma hakkınız var. Yani şöyle, zorunlu bir ders aldıysanız iki kere kalıyorsanız üç hakkınız oluyor. Üçüncüde de kalırsanız o bölümden atılıyorsunuz. Ve daha sonrasında o bölümle alakalı başka hiçbir üniversiteye başvuramıyorsunuz. Mesela makine mühendisiyseniz, yani mühendisliği okuyorsanız bir dersten üç defa kaldıysanız daha sonrasında hiçbir üniversitede, Almanya'daki bir üniversitede makine mühendisliğinden yüksek lisans yapamıyorsunuz diye biliyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Doğru biliyorum.
Doğru, doğru.
Hani bunun da vermiş olduğu stres oluyor bazen.
Hı hı.
Ee, hani bu, bu bence ayrı bir zorluk.
Bir sınava üç kere girme hakkı olayı aslında e, bence de bir kısıtlama gibi geliyor.
Evet.
Ama şu ana kadar hiç üç sınava girip de kalan hiç kimseyle tanışmadım. Bir sınava üç kere girip de kalıp da hani bu süreci yaşayan hiç kimse olmadı benim çevremden duyduğum gördüğüm kadarıyla. Üçüncü hakkında sınava girdiğin zaman ve biraz da gerçekten hani çaba göstermişsen sanırım hocalar genel olarak seni geçirme meyilli oluyorlarmış.
Ya umarım kimse öyle bir durumda kalmaz zaten. Hani iki kere kaldıktan yani umarım öyle bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Yani en kötü ikincide geçersiniz bence.
Ya, aynen. Evet.
Umarım biz de tabii öyle bir şey yaşamayız diyelim.
Umarım, umarım gerçekten.
Bunun dışında bizim karşılaşmadığımız ama genel olarak e, bence en büyük sorunlardan biri olan e, yurt bulma ya da konaklama e, sorununa değinelim.
Hı hı. Evet.
E, şöyle ki e, her eyalette ya da her şehirde çok rahat bir şekilde yurt bulamayabiliyorsunuz. Ben Ruhr Üniversitesi'nde okuyorum ve orada AKAFÖ diye bir kurum var. Bu kurum size yurtlar sağlıyor. Bir sürü yurtları var zaten Bochum'da ve e, bayağı güzel oluyor hepsi.
Hı hı.
Bayağı hepsi kullanışlı yurtlar.
Hı hı.
<laughs> Anla- Evet. Ay inşallah gözükmüştür. Bayağı güzel yurtları oluyor bu A K F Ö'nün. Ve hani buraya girmek de aslında çok basit değil. Be-, e, bölümün, e, kontenjanı kadar alıyorlar ki bazı bölümlerde atıyorum elli kişi girmişse o dönem, atıyorum A K F Ö sadece on kişi alıyor gibi bir şey oluyor bazen.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve o açıdan ben şanslıydım. Bizim bölüm bayağı hani elli kişi giriyor her dönem ve elli kişilik, e, kontenjan alıyor mu diyeyim, satın mı alıyor, ne yapıyorlar? Hani anlaşıyorlar yani, hayırtıyorlar.
Hı hı. Ayırtıyorlar yani.
E, o açıdan benim bir hiçbir sıkıntım olmadı ama ki görece küçük bir şehirde yaşıyoruz tabii. Hani Berlin'dir, Münih'tir, zaten buralarda yurt bulmak gerçekten imkansıza yakın.
Evet. Herkesin bildiği bir problem artık ya, değil mi?
Aynen, aynen. Biz de söylemiş, söylememiş olmayalım.
Evet.
Bu yüzden hani yurt bulmadı, bulamazsanız da daha sonrasında hani V G tarzı paylaşımlı evlerde kalabiliyorsunuz ama onlar da büyük şehirdeyseniz çok pahalı oluyor. Bence hani, e, Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız küçük şehirlerde, e, okumayı da düşünmekte fayda var tabii ki diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum bu arada. Yani maddi açıdan mesela Bochum'da olmak çok avantajlı diye düşünüyorum. Hem kiran ucuz hem de verdiğin paraya göre güzel bir e, yerde kalabiliyorsun.
Evet. Evet. Hani mesela mutfağı ve banyosu içinde olması da, yani her yurdun değil tabii ama olması çok büyük bir rahatlık bence yani.
Evet. Kesinlikle ya.
Kendi alanın, aynen.
Kendine ait.
Bir durum daha var ki benim gözümde gerçekten en önemli ya da en can sıkıcı zorluklardan biri.
Hı hı.
Sana şöyle bir soru yöneltiyorum Emre'cim. Buraya geldikten sonra ve, e, velev ki bloke hesapla geldik.
Hı hı.
Hani belli bir miktar parayı koyup geldik buraya.
Evet. Hı hı.
Peki daha sonrasında, e, tekrar bu parayı, e, bir yıl boyunca harcadık. Daha sonrasında ne yapmamızı istiyor?
Hı hı.
Almanya bizden tekrar böyle bir şey istiyor mu?
Evet. Bu da çok güzel bir soru gerçekten. Ee, çok iyi bir noktaya değindin Zeynep. Almanya'ya arkadaşlar bizim gibi ge- geldiğiniz zaman aslında e, altı aylık bir vizeyle geliyorsunuz. Daha sonrasında Ausländerbehörde denilen yabancılar dairesine gidip aslında oturum kartı almanız gerekiyor. Bu oturum kartı genelde bir senelik veriliyor. iki senelik veren de duydum. Ama bana mesela bir senelik verildi.
Bana da bir senelik verilecek.
Evet.
<laughs> Evet, verilecek yani.
<laughs> Yolda senin oturum.
Aynen, yolda verilecek. Evet.
E şimdi biz mesela ikimiz de bloke hesapla geldik. Bloke hesap bir senelik olduğu için bizim bir sonraki sene tekrar oturum almak için bir finansal durumumuzu bir şekilde göstermemiz gerekiyor.
Evet.
Bunun için arkadaşlar ya tekrar bloke hesap açabilirsiniz ya da diğer bir yöntem olan e, bir garantör bulabilirsiniz Almanya'da. Mesela benim garantör bulacak hani bir tanıdığım arkadaşım yok.
Ne tesadüf benim de.
O nedenle ben mesela geçen sene işte biraz çalıştım, biraz e, burstan para geldi falan. Harcadığımın üzerine tekrar o parayı koyabildim ve tekrar bir bloke hesap açmış oldum. Yani siz gelirsiniz, şansınız yaver gider ve bir anda iki senelik oturum alırsınız. O zaman bir sonraki sene bu işleri yapmanıza gerek yok.
Ya da çalışırsanız eğer aldığınız ücret ne kadarsa, hani, e, biliyorsunuz şu anda gerçi güncel son durum ne bilmiyorum ama Bizim yani benim iki bin yirmi bir senesi sekiz yüz altmış bir euro olacak şekilde aylık on iki aylık para koymamız gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer mesela bir işte çalışırsanız ve bu kazandığınız para sekiz yüz altmış bir euronun üstündeyse tekrar bir bloke hesap açmanıza gerek yok. Hani bu çalıştığınız bir belgeyi göstererek oturma izninizi uzatabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ya da diyelim ki daha az alıyorsanız, yani atıyorum beş yüz altı yüz euro alıyorsanız aylık iki yüz altmış bir euro olacak şekilde bir bloke hesap açmanız gerekiyor, değil mi?
Evet evet aynen öyle.
Evet.
Yani ama işte buraya geldikten sonra bir yerlerde çalışırsan, birazcık da hani tutumlu olursan, tutumluluktan kastım hani survival modunda değil yani. Zaten gelince fark edeceksiniz. Bence sen de katılırsın. Burada yemek içmek çok pahalı değil yani markete gittiğin zaman.
Tabii canım.
Hani gıda alışverişin çok fazla tutmuyor.
Düzenimiz olmasa döneriz yani. Yani zorlanıyoruz. Çok zor.
Evet.
Her şey çok pahalı. Her şeye elli altmış sent zam geliyor.
Evet. yüzde yedi enflasyonla ezildik yani.
Çok zorlanıyoruz. <laughs> Neyse var, linç yiyeceğiz. Dur. En azından şimdilik karşılaştığımız bütün zorluklardan bahsettiğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı.
Her zorluğa rağmen arkadaşlar yine de bir şekilde mutluyuz.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten insanı zorlayan bir şey insana değer katar. Burada tabii ki bazı zorluklarla karşılaşıyoruz ama günün sonunda bu zorlukların karşılığını alacağımıza da inanıyoruz.
Eyvah, evet.
Söylemek istediğin başka bir şey var mıdır Zeynep'ciğim?
Bizim bahsedeceklerimiz bu kadar aslında. Bunun dışında hani eğer e, sizin bizden, bizim yaşamadığımız ya da sizin yaşadığınız başka bir zorluk varsa e, bundan da hani bahsedebilirsiniz. Belki unuttuğumuz ya da atladığımız bir şeyler olmuş olabilir. Çok zorlandığımız, mahvolduk dediğimiz bir durumla karşılaşmadık açıkçası.
Evet, yani günün sonunda güzel bir tabloyla karşı karşıyayız yani.
Evet, evet kesinlikle katılıyorum.
Zeynep'ciğim çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Video verdiğin değerli katkılardan ötürü. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.